Masal böyle başlamış, delikanlı genç kıza storyde rastlamış.
Böyle bir kutu.
Düşünsene eşinin hiç sevgilisi olmamış. Öyle vardı bir tane eski sevgilim ya.
Sen benim ilk aşkımı elimden aldın.
Benim olan benimdir ya vallahi bak.
Yumuşak G çıktı hayattaki şansıma bak.
Ona da bir <laughs> yumuşak diye bana da çıktı. Yuh. İstediğini alırdı. Ya sıratta kalın.
Unutamadığın biri mi var?
Gözlerinin yeşilini özledim kola. Tamam.
Gözlerinin mavisini özledim. Tamam.
Allah'ım onu bana bağışla ya Rabbim. Amin. Gör halimi Allahsız vicdansız. Cemre vallahi bak.
Kelime az ya anne.
Az ya anne.
Gülüşünüz yüzünüzden hiçbir zaman eksik olmasın. Allah'a emanet olun.
Nereden kapatılıyor ya bu?